2024-2025 eğitim öğretim yılının yarısını geride bıraktık. Öğretmen, öğrenciler ve velilerimiz bu yıl ilk defa maarif modeliyle tanıştı. Bu yeni model her ne kadar iyi niyetle yapılmış olsa bile çocuklarımızın gelişim ihtiyaçlarını karşılama açısından yeterli bir durumda değildir. Önümüzdeki yıllarda verimliliğini daha da artırma adına mutlaka çalışmalar yapılmalıdır. Dolayısıyla çocuklarımız bu dönemde bir yoğunluk ve bir koşuşturma ile bir yarış ile eğitim öğretimlerine devam etti. Bu açıdan bu ara tatil dönemin bir molası şeklinde değerlendirmelidir. Özellikle ders çalışma anlamında, yani işin öğretim kısmı ile ilgili 2 haftalık zihin dinleme molası mutlaka verilmelidir. Ve daha çok işin eğitim boyutunun aktifleştirilmesi gereken dönem olmalıdır. Ailece ortak etkinlikler, akraba ziyaretleri ya da ailece tarihi, manevi değeri olan yerleri ziyaret etme, gezme ile ilgili mutlaka bunun faydaları olacaktır. Bu tür aktiviteler aynı zamanda çocuklarımızın zihnen dinlenmesine ve aile ile güçlü bağların kurulmasına vesile olacaktır. Yoksa şu şekilde bakılırsa faydadan çok zararı olabilir. Yani dönem boyunca eksiklerim vardı, hepsi birikti. Ara tatilde bütün açığımı hepsini kapatayım düşüncesi ve planı varsa bu faydadan çok zarar verecektir. Konularını bitirse dahi ikinci dönemin ortalarına doğru beden zihin kaldırmayacak ve sonu başarıdan ziyade başarısızlık getirecektir. Ondan dolayı ara tatil zihnen dinlenme günleri olmalıdır. Öğretim açısından bir tatil olmalıdır. Yapılacak bir öğretim faaliyeti varsa o da günlük olarak belki küçük tekrarlar yapma, kitap okuma tavsiye edilebilir. Bunun dışında öğretim adına pek fazla bir şeyin yapılması faydalı olmayacaktır. Karne hususunda da dikkat etmemiz gereken şeyler vardır. Öncelikle kötü karne sadece çocuklara ait değildir. Bunun bilinmesi gerekir. Eve ailenin istemediği başarıdan karne getiren çocuklarımız elbette olacaktır. Ve bu karne sadece çocuğumuzun karnesi değildir. Nasıl ki başarısında katkımız varsa başarısızlığında da payımız vardır. Veliler olarak biz de böyle karnelerden dersimizi çıkarmalıyız. Ve çocuğumuzla üstesinden nasıl gelebilirizin hesaplarını yapmalıyız. Hem eğitim, öğretim sadece not ve sayı üzerinden yapılacak bir şey de değildir. Hiçbir çocuğumuz not ile değerlendirilmeyecek kadar değerlidir. Bilindiği üzere ilkokul birinci sınıflarda bu yıl ilk olarak karne verilmeyecek. Gelişim raporu verilecek. Bu iyi bir adım fakat sadece birinci sınıflarda uygulanması elbette yetersizdir. Diğer kademeler için de farklı uygulamalara geçilmelidir. Çünkü eğitim süreç işidir. Sadece sonuç odaklı elbette ki değildir.
Bu anlamda karne nasıl olursa olsun her çocuk kendi kabiliyetine, becerisine, durumuna göre çabaladı, yoruldu. Fakat buna rağmen böyle bir karne aldı. Bunun üzerine aile çocuğu ile konuşmalıdır, çözümler üretmelidir. Ancak kötü karne aldın cümlesi sürekli bu çocuğun yüzüne vurulmamalıdır. Böyle yapıldığı takdirde faydadan çok zararı olacaktır. Yani karne üzerinde olumsuz anlamda konuşmalar diğer karnenin çok olumlu olacağı anlamına elbette gelmemelidir. Yani çocuğumuzun aldığı karneye gösterdiğimiz tepki onun diğer dönemde benzer bir karnenin almasına sebep olacaktır. Bundan dolayı anne babalarımıza düşen en büyük sorumluluk çocuklarını başarılı, başarısız değerlendirme yerine onları olumlu anlamda desteklemeleri, onlara yol göstermeleri, onların ilerlemesine yardımcı olmalıdır. Bu kadar harçlığın karşılığı bu karne olmamalıdır bakış açısı asla çocuğun üzerine bu şekilde gidilmemelidir. Dikkat edilmesi gereken başka bir husus ise ailelerimiz tatil döneminde çocuklarına öğretmenlik yapmasınlar. Yapmamalıdırlar. Çünkü çocuk bir dönem boyunca okulda zaten öğretmen ya da öğretmenler görüyor. Ailede anneyi görmek ister, babayı görmek ister. Anne baba da öğretmen gibi davranırsa, yani sadece okul dersleri ile ilgili bir şeyler vermeye çalışırsa bu sıkıntılar doğuracaktır. Elbette anne babalar birer öğretmendirler. Bu işin farklı boyutudur. Ama sadece ders odaklı öğretmenlik rolüne girseler o zaman çocuk üzerinde olumsuz etkileri olacaktır. Dolayısıyla bunu yapmaları faydadan çok zarar verebilir. Okul derslerinin yoğunluğu ve yoruculuğuna karşın sığınacakları liman anne ve babalar iken onlar da okuldaki tavra benzer bir durum gösterirlerse eğer çocuklar ciddi anlamda sıkıntılar yaşayacaktır. Anne ve baba şefkatini çocuğumuza göstermek zorundayız. Ders baskısından çocuğumuzu bir şekilde kurtarmamız lazım. Çocuklarımız tatillerini tatil gibi yaşasınlar. Tatil olduğunu, yani okulun dışında başka bir hayatın olduğunu çocuklarımıza hissettirmemiz lazım. Mesela her zaman yatma saatinden biraz daha geç yatmalarına izin verebiliriz. Ya da sabahları birazcık daha geç kalksalar bunun çok bir olumsuz tarafının olmaması gerektiğini çocuğumuza göstermeliyiz. Tabii bu sınırları fazla aşmama şeklinde olması daha faydalı olacaktır. Yani biraz normal bir hayatın olduğunu da çocuklarımız hissetsinler. Onlara hissettirelim. Birazcık monotonluktan, robot olmaktan çıksınlar. İlla ders çalışma ile ilgili bir şeyler yapacaksak bu ödev odaklı olma yerine kitap okuma odaklı olması daha faydalı olacaktır. Ailelerimiz de şunu kesinlikle unutmasınlar ve onlar da çocuklarına mutlaka şu hatırlatmada bulunsunlar ki en iyi ders çalışma yöntemlerinden bir tanesi de kitap okumadır. Artık önümüzdeki yıllar bunu daha net gösterecek ki kitap okumayan çocuk sınavlarda başarılı olamayacaktır. Bundan dolayı aileler mutlaka çocuklarıyla ortak kitap okuma saatleri oluşturmalıdırlar. Beraber kitap okumalı ve üzerine küçük tahliller yapabilmelidirler.
Bu onların hem anlama, hem konuşma, hem tahlil etme becerilerini geliştirecektir. Başarılarına da olumlu anlamda katkılar sunacaktır. Sınavlara hazırlanan öğrenci ve velilerimize de birkaç şey söylemek gerekirse, özellikle lise ve üniversite sınavlarına hazırlanan 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencileri tatili birazcık daha farklı değerlendirmeleri daha faydalı olacaktır. Yani tatile ne sadece bütün eksiklerimi tamamlamam gerekir, bundan dolayı bütün vaktimi ders çalışmaya ayırmalıyım şeklinde bakmayacağı gibi tatildir, bütün bütün ara vereyim, 15 gün boyunca dinleneyim şeklinde de bakılmaması gerekmektedir. Evet, birazcık ders temposu azaltılabilir. Bu onu ikinci döneme daha hazırlıklı hale getirecektir. Yani hazırlık öğrencilerimiz yarı yıl tatillerinde ders çalışma düzenlerini çok bozmamalıdırlar. O dengeyi korumaları gerekmektedir. Kısaca ne bir kopuş ne de aşırı bağlılık şeklinde olmamalıdır. Dengeli, düzenli devam etmelidirler. Son olarak karne veya tatil hediyesi ile ilgili bir şeyler söylemek gerekirse, tatil hediyesi maddiyattan çok anlam ifade eden bir şey olmalıdır. Çocukların en çok ne yapmak istedikleri şey her ne ise aile bir ödül olarak bunu tatilde çocuklarına verebilmelidir. Bu şekilde anne baba ile çocuk arasına giren bir dönemlik mesafe rahatlıkla kapatılabilecektir. Ortak yapılabilecek bazı aktivite, etkinlik ya da ziyaretler ile çocuğu aileye bağlama, o bağları güçlü kılma çok daha etkili olacaktır. Bu açıdan ortak etkinliklerimiz mutlaka olmalıdır. Karne hediyesi diye çocuğumuza sunduğumuz sadece maddi değeri olan hediyeler istediğimiz etkiyi maalesef oluşturmayacaktır. Bu açıdan 2024-2025 eğitim öğretim yılının yarısına girdiğimiz bu günlerde çocuklarımıza, velilerimize, öğretmenlerimize hayırlar getirmesini Rabbimden diliyorum.